Evet, bir diğer ligamentimizi burada görüyoruz arkadaşlar. Ligamentum ischiofemorale, şu ligament, ligamentum ischiofemorale ince olarak karşımıza çıkıyor biliyorsunuz. Acetabulumun tabii ki de arka kenarının özellikle os ischium'da bulunan bölümünden başladığını görüyoruz. Os ischium'dan e, bulunan bölümünden başladığını görüyoruz. Ve e, laterale, bakın laterale ve birazcık da yukarıya doğru seyrettikten sonra burada collum femoris'in etrafından şöyle dolanacak arkadaşlar. Ligamentum ischiofemorale ve yine tabii ki de hem eklem kapsülüne hem de e, trochanter mayor'un bu sefer trochanter mayor'un e, özellikle buradaki ön kenarına yapışarak sonlanacak arkadaşlar. O açıdan önemli. E, bu bağda bu sefer arkada bulunduğu için neyi sınırlayacak? İç rotasyonu sınırlayacak tabii ki de ve aynı zamanda addüksiyonu sınırlayacak, değil mi? Addüksiyonu sınırlayacak. Çünkü zaten bu bağ aslında, yani ligamentum ischiofemorale, ligamentum iliofemorale'nin tam böyle arkasında bulunduğu için e, bu e, ligamentle birlikte çalışacaklar arkadaşlar. Ligamentum ischiofemorale'den bahsediyoruz. Evet, şimdi bütün bu bağların da derininde, yani işte ligamentum ischiofemorale, pubofemorale, iliofemorale dediğimiz bütün bu ligamentlerin derininde bakınız burada bir ligamentim daha var. Ee, orbiküler şekilde, yani yuvarlak şekilde çepeçevre saracak. Nereyi? Collum femoris arkadaşlar. Yani eklem, eklem kapsülünün derininde bulunacak. Yüzeyelde değildir bu. E, halka şeklinde olduğunu söyledik zaten. Ve yine bu üç bağın dediğimiz gibi derin lifleri tarafından oluşturulacak. Çok önemli nedir? Zona orbicularis arkadaşlar. Çok önemli. Collum e, e, femoris'in etrafını böyle ilmek ilmek saracak. Çok önemli. Çünkü neden dolayı önemli? Caput femoris'i acetabulum içerisinde tutacak olan en önemli yapı arkadaşlar. Zona orbicularis çok önemli. Ee, ve özellikle tabii ki de kalça ekleminde yine rotasyonel hareketleri ile de ilişkili. Ee, o açıdan önemli. Şimdi e, biraz klinikten size bahsetmek istiyorum. E, arteriyel ve venöz dolaşımdan bahsettim zaten. Klinikten şöyle bir bahsedelim. Mesela e, D K Ç dediğimiz doğumsal kalça çıkıkları e, çok sıklıkla görülebilmekte. Nedir oranı? Binde bir buçuk arkadaşlar. E, yani baktığınız zaman aslında sık, yani düşük olmayan bir oran aslında diyebiliriz. Ve kızlarda, kız çocuklarda veya bebeklerde erkeklere göre sekiz, sekiz kat daha fazla gözlem, gözlemlenmekte. E, nedir D K Ç dediğimiz durum? Caput femoris'in tam olarak acetabulumun içerisine oturmamasından kaynaklanıyor. E, esas e, şey olarak altında yatan sebep olarak e, bu görülebilmekte. Ve tabii ki de nasıl anlaşılıyor? Bebeği, bebeğin uyluğunu e, abdüksiyona alıyorsunuz. Yani dışarıya doğru e, açtığınız zaman bebeğin uyluğunu e, ne olacak? Getiremiyorsun abdüksiyona. Öyle olunca bu karakteristik bir belirti olarak karşımıza çıkacak tabii ki de. E, bilateral de olabilir, unilateral de olabilir. E, eğer tabii ki de e, unilateralse bu sefer e, ne olacak? Çıkığın olduğu taraftaki ekstremite daha kısa olarak görünebilir. O açıdan bir sorundur. Daha böyle çocuk ilerleyen yaşlarda eğer tedavi edilmezse topallayarak yürümek zorunda kalacaktır. E, o açıdan önemlidir çünkü ortopedik tedavi gerekiyor arkadaşlar. Özellikle erişkinlerde tabii ki de ortaya çıkan e, durumlarda mesela ne olabilir işte? Artritler olabilir. Artritler de e, bu D K Ç'ye sebep olabiliyor. Yaklaşık yüzde yirmi yirmi beşi D K Ç'ye e, sebep olabilmekte. Kalıcı hasarlar meydana getirebilmekte, yani bu D K Ç'ye bağlı artritler meydana gelişebilmekte, öyle söyleyelim. O açıdan önemli. Onun dışında e, tabii sonradan da e, yani edinsel de olabilir, sonradan da e, meydana gelebilir bu durum. E, ama çok nadirdir tabii ki de. Çünkü özellikle e, artikülasyo e, koksayı oluşturan bu bahsettiğimiz bu eklemler aslında çok kuvvetli eklemlerdir ve stabilizasyonu yüksektir arkadaşlar. Yani stabilitesi yüksektir. O açıdan çok nadir olarak görülür ama tabii ki de trafik kazalarında, özellikle trafik kazalarında mesela nasıl pozisyonda oturuyoruz? Nedir? Fleksiyon, yani uyluk kalçaya da öyle söyleyelim. Kalça fleksiyonda, değil mi? Birazcık addüksiyonda ve hafiften de böyle bir iç rotasyon yaptırarak oturduğumuz için mesela şoför koltuğunda veya normal otururken arabaların e, pozisyonuna göre, koltukların pozisyona, pozisyonuna göre özellikle işte bu pozisyondayken meydana gelen kazalarda ne olacak? Kalça eklemi arkaya doğru çıkacak. E, ve dolayısıyla ne olacak? Bu darbelerde femur başı, yani caput femoris, şu düşmezse şuradan göstermek istiyorum size bunu. Bakınız. Şöyle ben oluşturdum, yaptım, yaptırdım artikülasyon koksa dediğimiz eklemimizi şu şekilde yaptırdık. Ne olacak bu şeylerde, bu travmalarda? Bu caput femoris arkaya doğru çıkacak arkadaşlar. Arkaya doğru çıkınca ne olacak? Tabii ki de e, diz tabii ki de fleksiyondayken de yine Önden gelen kuvvetle birlikte aslında femur başını acetabulumdan çıkaracak ve arkaya doğru ittirecek. O açıdan önemli, yani kaydıracak daha doğrusu. Ve eklem kapsülü de bu sefer ne olacak? Arka alt kısımdan, yani şu kısımdan, şu kısımdan yırtılacak arkadaşlar. Bu labrum acetabuli dediğimiz yapı yırtılacak ve femur başı bu sefer ne olacak? İleumun şöyle ön yüzüne, ön yüzüne aynen şu şekilde dayanacak. Değil mi? Dayanacak. Ee, ve tabii ki de ön ve dış yüzü diyebiliriz. Ön ve dış yüzüne doğru dayanacak. Ve e, tabii ki de çıkık sonrasında ne olacak arkadaşlar? Lüksasyon veya subluksasyon sonrasında da e, ekstremite hem daha kısa ve iç rotasyonda bulunacak. E, o açıdan önemli. Tabii bunlarda hangi sinir zedelenebilir sizce? Bakın burada bir sinir var. Çok önemli. Bak burada görünüyor. Hangi sinir zedelenebilir? Şu sinir arkadaşlar. Vücudumuzun en büyük siniri. Yani nervus ischiadicus arkadaşlar. Bu sinirin zedelenme ihtimali çok yüksektir. Özellikle e, kalçanın arkaya doğru çıkıklarında dikkat edelim buna. Klinikte de gelebilir karşınıza. Ve tabii ki de bu sefer e, femur başının bu sefer öne doğru, öne doğru. Yani şöyle ben arkadan şöyle gösterdim arkaya çıkıklar. Femur başının bir de öne doğru olan kaymalarında, şu öne doğru olan kaymalar, e, demin ters gösterdim herhalde. Ne olacak burada da? Bu sefer e, hangi durumlarda meydana gelebilir öne doğru çıkıklar? Kalçayı aslında ekstansiyona aldığımız, değil mi? Ekstansiyona aldığımız, bir miktar abdüksiyona aldığımız ve dış rotasyona e, zorlanan bir hareket esnasında e, burada femur başı ön tarafa kayabilir arkadaşlar. O açıdan önemlidir. E, tabii femur başı bu sefer öne doğru kaydığı zaman ne olacak? Burada acetabulumun altında bulunacak. Yani şu şekilde kayacak arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru kayacak. Hatta ki de buradaki bu e, membran yapısına doğru gelecek. Ve dolayısıyla genellikle tabii ki de labrumun bu sefer labrum acetabuli ve acetabulumun margo veya limbus acetabuli dediğimiz şu kenarlarının alt kısımları kırılacak arkadaşlar. Şu kısımları kırılabilir ve bu e, çıkığa bağlı olarak bu kırıkları da birlikte sürükleyebilir arkadaşlar. O açıdan önemli. Yani bu kemik parçalarını birlikte sürükleyebilir. E, önemli. E, ve tabii ki de biraz önce bahsettiğimiz gibi buradaki şu e, fasi, şey ligamentum capitis femoris veya fovea capitis femoris'te bulunan ligamentum capitis femoris özellikle üç ila dokuz yaşları arasında e, herhangi bir travmaya maruz kalırsa ne olacak arkadaşlar? Şöyle Gösterelim hemen. Ne olacak? Bu ligament herhangi bir travmaya maruz kalırsa burada ne olacak? Bu arter zedelenecek. Hangi arterdi? Söylemeyeceğim artık. Ve buradaki arterin zedelenmesine bağlı olarak da ne görülecek arkadaşlar? Femur başı avasküler nekrozu gelişebilir. Çünkü burada epifiz plağının bu sefer beslenmesi bozulacak. Değil mi? Ve ne gelişebilir? Perthes hastalığı. Hiç duydunuz mu bunu bilmiyorum. Perthes hastalığı. Hatta uzun adı Legg-Calvé-Perthes'tir. Önemlidir. Klinik durum olarak karşınıza çıkabilir. Dediğimiz gibi erişkinlerde kollateraller tarafından sağlanan bu femur, kaput femoris'in beslenmesi özellikle gelişme çağlarında üç ila dokuz on yaşları arasında, on iki yaşları arasında özellikle bu epifiz plağının şeyi durumu görülebilir arkadaşlar.